Sarıseki'deyim. Karşıya geçelim. Ay. Plaja doğru gidiyorum. Yolu göstereyim. Şöyle. Seviyorum buraları. Huzur buluyorum. İlginç bir resim çizilmiş. Ve şöyle bir yazı. S'yi çekmedim. Lideriniz kim? Hı? <laughs> Buranın patronu Mulla Taşar. Şu an çok yoğun. Bugün pazar olduğu için bayağı yoğun.
Ne?
Burası.
O kadar yoğun değil ya. Bugün hava güzel bu açıdan. Yani bu yoğunluk değil. Genelde hep Suriyeli. Suriye kampı gibi bir şey zaten. Çek etrafı göster.
Ekim ayı bitecek neredeyse. Yine de iyi. Araban güzelmiş abi.
Arabaların, yani arabaların hepsi benim.
Sen de milliyetçi ruhu gördüm. Aynı zamanda Atatürkçü ruhu gördüm.
Ha bayrak mı?
Böyle devam et. Gel öpeyim. Bak bak bak.
Şimdi sarı kim lan?
Biraz deniz manzarası seyredeyim. Patron.
Çekim yap.
Çekim.
Sallanıyorlar.
Ara sıra jandarma geliyor. Buraları kontrol ediyor. Herhangi bir problem olduğu zaman müdahale ediyorlar. Nargile içmeye hazır.
Aynen öyle. Onu ben almıştım nargile kömürü. Sen onu mu yakacaksın?
Ben ne bileyim nargile.
Geç o da yanar, tamam o da yanar at.
Kömür var da şu yeter mi abi?
Vallahi yine az vermiş. 6 milyar 700 vermiş. O kadar kanyanat gelmiş.
Koyayım mı? Daha ızgarayı koyacağım. Daha ızgarayı da şey.
Mangal yapıyorum. Etleri çekmeyeceğim. Gösterişe gerek yok. Güneş batıyor. Bir de kumsalda gezeyim dedim. Su sesi. En sevdiğim seslerden biri. Şurada bir sandalye gördüm. Orada oturup dalga seslerini dinleyip güneşin batımını izleyip bir sigara yakacağım. Oh.